İslami Eğitime Destek Ayı, İslami Eğitime Destek Kampanyası. İslami eğitime destek oluyoruz, geleceğe umutla bakıyoruz.
Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, "Sizin en hayırlınız Kur'an'ı öğrenen ve öğretendir" buyurmaktadır. Eğitim karanlıktan aydınlığa olan bir harekettir ve her Müslümana farzdır.
Ekmekten sonra eğitim bir milletin en büyük ihtiyacıdır. İnsan eğitimle doğmaz ama eğitimle yaşar. Gelin eğitime destek olun.
Her iyilik bir sadakadır. Sadaka, Rabbin gazabını söndürür ve kötü bir şekilde ölmeyi önler. Allah hepimizi sadaka verenlerden ve İslami eğitime destek olanlardan eylesin. Desteklerinizi bekliyoruz.
Aziz dinimiz İslam, eğitime son derece önem veren bir dindir. Resulullah'a sallallahu aleyhi ve sellem Allah tarafından gönderilen ilk ayetin "Oku" emri olması ve bunun yanında Peygamberimizin "Hikmet müminin yetiğidir, onu nerede bulursa alsın" sözü eğitimin önemine vurgu yapmaktadır.
Bağışlarınızı ve hayırlarınızı Başmüftülük Eğitim Fonu'na, Başmüftülüğün banka hesabına, bölge müftülüklerine ve cami encümenliklerine yapabilirsiniz. Kampanyaya katkılarınız Başmüftülüğümüzün yayın organı Müslüman Var dergisinde yayınlanacaktır.
Ben camiyi çok seviyorum.